Evimin mutfağından herkese merhabalar. Kış hazırlıklarına devam ediyoruz. Bugün domates çorbası için domates püreleri hazırlayacağız. Bunun için böyle domateslerim var benim. Bahçemizden topladığımız. Bunları kullanacağım. Bunları önce güzelce temizleyeceğiz. Ben daha önceden bunları yıkadım. Hiçbir işleme gerek yok. Sadece bu şekilde. Kabuklarını kesinlikle soymuyorum. Çünkü biz domateslerimizde kesinlikle hiçbir ilaç, zirai ilaç, hiçbir şey kullanmadığımız için kabuklarını da atmak istemiyorum. Değerlendirmek istiyorum. Bu şekilde sadece çürük yerleri varsa onları atıyoruz. Kabuklarını soymuyoruz. Domatesin kabuklarını çorbaların üzerinde veya yemeklerimizde hani görürüz diye endişe ederseniz kesinlikle öyle bir şey olmuyor. Özellikle domates çorbası yaptığınız zaman hoşunuza gitmediği zaman blenderda hafif bir çektiğiniz zaman kesinlikle pürüzsüz bir hal alıyor. Böylelikle kabuğundaki vitaminleri de almış oluyoruz. Domateslerimi temizledim bu şekilde. Şimdi bunları robotta çekeceğim.
Ben domateslerimi çektim bu şekilde. Hafif böyle taneli olabilir. Hiç problem değil. Şimdi bunları küçük kavanozlar kullanıyorum bu şekilde. Bunların içine dolduracağım. Ve kapağımızı kapatacağız. Bunu ben geçen yıl yapmıştım. Çok hoşuma gitti. Domateslerim vardı elimde. Doğramaya fırsatım olmadı. Vaktim yoktu. Onu robottan çekip bu şekilde doldurmuştum. Gerçekten sanki taze domates yermiş gibi kapağını açınca kokusu çıkıyordu. Hayret ettim. O yüzden bu sene tekrar yapmaya karar verdim. Bundan sonra da devamlı yapacağım büyük ihtimalle. Bu şekilde malzeme bitene kadar dolduracağım.
Şimdi doldurduğum kavanozları tenceremin içine yerleştiriyorum. Tabii büyük tencereniz varsa daha kolay olur. Benim çok büyük tencerem yok şu anda. O yüzden beş tane aldı. Şimdi bunun üstünü kapaklar e, kapanana kadar suyla dolduracağım. Kavanozlarımı ocağa koydum. Bu şekilde bir tane kapak kapatıyorum. Çabuk kaynaması için. Kaynamaya başladılar. Şimdi yirmi beş dakika kadar bekleyeceğim. Ondan sonra suyun içinden kavanozlarımı alacağım. yirmi beş dakikam doldu. Ben kavanozlarımı suyun içinden çıkardım. Bu şekilde ters çevirdim. Yarına kadar bekleyeceğim. Hem soğuyacaklar hem de kapaklarında atma olan varsa kontrol edeceğim. Değerlendireceğim. Bu şekilde beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.